Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kedimiz Pamuk Dorin'e ailece bebek gibi bir bakım videosu çekeceğiz arkadaşlar. Gün boyunca onu yedireceğiz, içireceğiz, gezdireceğiz, uyutacağız, masallar okuyacağız. Her türlü bebek bakımında ne yapılıyorsa bugün kızımız Pamuk Dorin'e de aynı şeyi göstereceğiz, aynı ilgiyi göstereceğiz. Onun için beşik bile çıkardık arkadaşlar. Şimdi gerekli malzemeleri göstereceğim ilk önce. Arkasından da yapacaklarımızı göstereceğiz. Çok eğlenceli olacak bizim için de. Ve Pamuk Dorin de böyle prensesler gibi, lady gibi bir gün yaşayacak <laughs> bugün bizimle. Evet, ilk önce beşiğimizi göstermekle başlayalım.
Merhaba.
Buyurun bakın burada kim var?
İnga, İnga.
<laughs> Bu arkadaşlar Lina'nın ilk beşiğiydi. Lina'yı burada bir beş altı ay kadar burada uyutmuştuk. Lina bu arada bunun içinde sen kaybolup gidiyordun. Şimdi bakar mısınız? Boyu yetmiyor. Çıkar bakayım şu ayaklarını. Ay! <laughs> Kızım büyümüş. <laughs> Kocaman olmuşsun Lina.
Evet.
Artık bu Pamuk Dorin'e kaldı. Bugün o bizim bebeğimiz. Evet, şimdi bunu tanıttık. Başka neler kullanacağız onları da gösterelim. Dur ben alayım seni oradan koca bebek. Ve tabii bir bebeğin olmazsa olmazı nedir arkadaşlar? Pusettir. E tabii Pamuk Dorin de bir bebek olacağı için bugün ve çok küçük bir bebek olduğu için küçük bir puset ayarladık onun için. Şunu da göstermek istiyorum Lina. Onu bir çek bakalım oradan.
Dorin'i mi?
Hayır, evet, Dorin'i ve kendini.
<laughs>
<laughs> Lütfen.
Çekil kızım.
Evet, bu da Lina'nın ilk... Hayır, şimdi değil. Geldin mi? Hoş geldin. Bu da arkadaşlar Lina'nın hastane çıkışı. O puseti. Hastane çıkışı da e, ne demek oluyor? İlk doğum yaptığınızda arabaya giderken bu tam böyle bebeklerin yatacağı şekilde ayarlanmış. İlk çıkartırken bununla çıkartıyoruz bebekleri. Ama biz bugün bu fıstığı burada yatıracağız, yedireceğiz, içireceğiz.
Tamam tamam tamam.
O yüzden çıkardık biz bu pusetini de. Şimdi başka neler var? Gel bir de karşı tarafa geçelim.
Evet, geçelim.
Pamuk Dorin de görsün. Evet, burada da bir emziğimiz var. Alır mı almaz mı bilmiyorum. Ay, alacak alacak. Şimdi değil. Sıranı bekle Pamukcuğum. Tamam mı bebeğim benim? Burada da mama aldık arkadaşlar.
Kokusunu aldı bu arada.
Kokusunu aldı. Gelip gidip bunu kokluyor. Yemek için can atıyor. Kokla. Bak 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 nasıl kokluyor bak. Ay canım şu an kapalı. Hii, kıyamam ben sana ya. Bunun ilk olarak karnını doyurmakla mı başlasak Lina?
Acıkmış. Evet.
Bence de arkadaşlar bunun önce karnını doyuralım.
Evet.
Ama doyurmadan önce ne yapalım? Şimdi bebeğimize <laughs> mama önlüğünü takalım. Mama yiyeceği için.
Anne, anne o benim tek yapabileceğim şey.
O ne demek kızım?
Ben yapacaktım.
Hayır ben yaptım. Ay çok da güzel oldu.
Neyse. Mamasını yedirelim.
Minnoş ya. Dur önce açalım. Açalım önce.
Ben açacağım.
Şimdi çılgın gibi yiyeceğinden eminim Pamuk. Biraz obur bizim kedimiz çünkü maşallah iştahı çok yerinde. Çok çabuk gelişiyor ve büyüyor.
Olur.
Doyuramıyoruz bunu. Aman yavaş Lina. Hayır o değil. Evet önce şunu yatıralım. Heh. Getir anneciğim, yatır bakalım.
Dümdüz bir şekilde yatırdık.
Evet. Kemerini nasıl takıyorduk? Ha burada kalmış, dur. Dur kızım, ay bebişim benim. <laughs> Şimdi şunu da tak Lina.
Bebişkom. Bebişim benim. Bebişim benim.
Dur ben takayım onu anne.
Kızım bebişim.
<laughs> Getir bakalım Lina.
Hadi yatıralım. Ben açardım.
Ay.
Bir dakika, bir dakika.
Dur pamuk gelmeden dur.
Çabuk aldı.
Allah gördü, gördü.
Iy, kaç.
Obur.
Ay bakışa bak bakışa.
Geliyor, geliyor pamuk.
Ben getireceğim, ben getireceğim.
Al kızım. Au. Ben bilmez miyim ya kızımı? Bu nasıl obur bu? Yerim ben bunu. Obur seni. <laughs> İlk defa kedi besliyorum. Çok güzel bir şeymiş.
Ay, o benim kaşığım.
Bekle, bekle vereceğim.
Yardım edeyim, yardım edeyim.
Dur biraz ezelim annem, bu böyle yalayarak yiyor ya. Ağzını açıp yiyemiyor ya. Değil mi? Gel.
Hadi ver bana. Yeter. Ay.
Tamam şunu da vereyim sonra sen yedir.
Ya, ya bu kolsuzdu.
Tabağı altına koy, tabağı altına tut.
Allah seni. Gel tamam gel. Lina'yla kavga çıktı.
Ver bunu.
Hani ben annesi olacaktım bugün.
Hayır, ben annesiyim. Sen ablasın.
Dur kız sen de dur şuradan ya. Pamuk. <laughs> Bu buradan kıyameti kopartıyor yiyeceğim. O oradan kıyameti kopartıyor yedireceğim.
Lina.
Gel gel gel. Al al yedir bakayım.
Anneciğim yeter be.
Al. Yavaş kedinin boynu koptu uzanacağım <laughs> diye. Dur kızım dur, atlayacak vallahi dur. Dur atlayacak. Al bakalım.
Bana ver anneciğim.
Yine mi kapışıyoruz Lina?
Anne.
Ya bugün annesi benim ya. Çok o çok. <laughs> Dur ben ayarlayayım.
Ver.
Ezeyim anneciğim dur. Oo bunun içinde arkasını okudum neler var arkadaşlar. Balık, et. Tam böyle bayıldığı şeyler. <laughs>
Anne çabuk bitiyor ya.
Bitiriyor kızım bak. Ay maşallah iştahlı kızım benim maşallah maşallah.
Maşallah maşallah.
Dur gözüne sokacaksın. <laughs> Lina bir çekil ya. Lina yine koptu. Koptu. Ama bunu çok sevdi Taner gerçekten.
Kedi köpek buna bayılır.
Ben
Konserve.
Ay her yere dağıttım be.
Dorin dökme.
<laughs> Ay ne eğlenceliymiş ya. Bir kediyi doyurmak inan ki eğlenceliymiş.
Aferin anne be, aferin.
Ya bir de beni beğenmezdiniz kedime e, korkuyorsun da alışamadın da. Kim alışamamış ya? Karnını doyuruyorum kızımın, ellerimle besliyorum. Ay.
Ay bebişim benim, bebişim, bebişim.
Aferin benim bebişime.
Aferin.
Bebeklerle konuşur gibi konuş Lina. Bugün bunu bebek yaptık ya anneciğim.
Evet. Oy benim bebişim. Aman da benim bebişimi.
Aman da aman.
Aman da benim bebişimi.
<laughs>
Komik.
Ay. Dorin'i bıraksam çünkü sabaha kadar yiyecek. Tamam yeter. Bakar mısınız? Yarısından çoğu gitti. Şimdi şimdi su içirmeye geçelim mi?
Hadi geçelim.
Bekle burada sen kızım.
Başla.
Bebek firarda arkadaşlar. Firar etti bebeğimiz. Yat kızım benim. Yat anneciğim. Aferin kızıma.
Annem. Annem ya.
Dorin'i çok özlemişiz ya.
Yat annem.
Değil mi Dorinciğim? Seni özlemişiz kızım. Ters yatırdın anneciğim. Kafası böyle gelecek.
Evet.
Ha, ters yatır, susadı zaten o. Dur sen onu kilitle, ben suyunu getireyim.
Ben nasıl kilitleyeceğim? Nasıl kilitleneceğini daha bilmiyorum.
Yine gitti Lina. Sen onu kucağına al anneciğim.
Nasıl yapacağız?
Bak şimdi şöyle yapacağız. Doriş. Kızım. Al suyunu iç annem. Al.
Dökecek.
Aferin kızıma. İç kızım.
Hmm.
İç.
Bebişim. Tatlı bebiş.
Su içiyor annem, rahatsız etme dur.
Bebişim benim.
<laughs>
Yeter.
Al benim kızım. Lina senden de iyi anne olur. Aferin kızıma. Susamamış herhalde, içmiyor. İçecek misin? Son kararın mı? Ha, içiyor içiyor. Susamışsındır tabii canım, o kadar et yedin.
Döküyor mu? Döküyor mu?
Dökmüyor dökmüyor.
Dökmüyor mu?
Bak seni ben şimdi parka götüreceğim, parka. Al.
Evet.
Parka gideceğiz. Hem de pusetle gezeceğiz. Al.
Evet.
Tamam içmiyor. Evet güzel. Şimdi ne istermiş benim kızım?
Parka.
Hanimiş benim kızım?
Parka gitmek istiyorum. Parka gitmek istiyorum.
Park mı istiyorsun? Hadi gidelim o zaman. Ben o zaman hemen pusetimizi getireyim. Ona güzel bir ortam hazırlayalım önce.
Evet, güzel bir ortam hazırlayalım.
Şimdi kızımızı gezdirmeden önce bir güzel süslememiz lazım değil mi böyle? Gel benim anneciğim. Önce kafanı geçirelim. Bunu da pek sevmiyor ama. Ne yapalım? Süslenmeden olmaz. Kızların işi zor.
Evet.
Pamuk Dorin.
Bayağı zor.
Hele ki prenseslerin işi çok daha zor. Gel bakalım. Anam bunun kafası da büyümüş. Bu buna girecek mi?
Bence olmayacak gibi büyümüş.
Gerçekten bu büyümüş. Kafasından pıt diye geçiyordu. Seni koca kafalı.
Büyümüş büyümüş.
Anneciğim şunu giydirir misin? Dene bakalım bir. Dorin sakin.
Deniz.
Otur kızım otur. Aferin. Kolunu da getir.
Gerçekten.
Ama çok sakin olman lazım.
Tamam.
Yoksa yine bebek firarda yaşayabiliriz arkadaşlar. Bebeğimiz kaçmayı çok seviyor. <laughs> Kaçmayı çok seven bir bebek bu. Seni fıstık seni. Hanimiş pati. Hanimiş pati benim kızım. Ay ay ay. Ben kızıma ninniler söyleyeceğim. Hanimiş babası. Baba nerede baba?
Baba kameraman.
Sıktı. Baba kameralık mı yapıyor?
Kaçacak birazdan, haberiniz olsun.
Anneciğim dur. Stres yaptın dur. <laughs> Bence de öyle yapalım.
Onu ben takayım isterseniz.
Gel ben alayım kamerayı. Baba geliyor baba.
Dur kızım, dokunma.
Baba geliyor bebiş.
Büyümüş büyümüş, girmiyor bile.
Tamam Dorişko, tamam Dorişko, tamam. Hayır, ısırmak yok, ısırmak yok.
Bir dakika, bir dakika.
Tamam.
Tamam.
Şimdi patiyi çıkarman lazım oradan, yoksa çıkar.
Şunu da takalım mı?
Tamam kızım, aferin. Aynen öyle. Bu da nasıl yakışıyor benim kızıma ya.
Evet, çok tatlı oluyor.
Değil mi Lina? <laughs>
Tatlı bir şey ya.
Çok çok.
Hop.
Nasıl özlemişiz ya, fındık ya.
Ben emziği getireyim.
Kalk kızım.
Oldu mu şimdi? Hadi gezmeye.
Evet.
Hadi bakalım, gezmeye gidiyoruz.
Benim işte yine.
Koy bakalım. <laughs> Kopacağım ben.
Yardım.
Dur ya. Ya Allah. Bu pusete de sığmaz olmuş. Bu ne?
Puseti.
Yalan değil. Biz buna ilk kez bindirmiyoruz. Lina buna çok bindirip gezmişliği var. Ama hakikaten biz gelene kadar bu iyice mi şişmiş? Ne yapmış? Biz yokken canın sıkıldıkça yedin herhalde. Otur kızım.
Sen tut puseti.
Ben tutuyorum.
Dur.
Dur şurada koyalım.
Şey yap.
Dur şöyle yapalım.
Şöyle yap, şöyle.
Heh, getir.
Heh.
Önce alt ayaklarını kızım. Hı.
Aferin.
Hı.
Oturttur, oturtturmadan bağlama. Evet, tamam. Hadi gezmeye. Dur indireceğim. Hoppa kızıma kocaman olmuş benim kızım. Aman da benim kızım gezmeye mi gidiyormuş? Aman da annesi gezdiriyor muymuş kızımı? Benim bebeğim hava almaya mı çıkmış? Gel şuradan bir tur atalım, gel dönelim şöyle. Ay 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 yerim ben bunu. Annesinin balı. Çok mu severmiş gezmeyi? Lina sen gezdir istersen, benim boyum bu pusete çok uzun kaldı.
Evet.
Bu tam senlik bir şey anneciğim.
Evet.
Şöyle birkaç tur at bakalım. Bakayım ben bir şunun tipine. Ay yerim ben seni ya. Fıstık ya.
Anneyimi yiyormuş.
<laughs> Oh, Lina'ya gezdir dedik, Lina uçuruyor tabii.
Bir dakika şimdi. En uçuranı.
Şu sehpayı kaldırsan da.
Geliyorum.
<laughs> Çok da yakıştı.
Uçuran babysi.
Yalnız Dorin'in rahatlığına bakar mısınız? Hiç kaçmaya çalışıyor mu? Puseti arkadaşlar cidden çok seviyor. İlk kez binmiş değil. Lina bununla gezdiriyor ya, alışkın yani bu pusete. O yüzden hiç inmeye, kaçmaya falan çalıştığı yok. Görüyor musunuz şunun keyfini? <laughs>
Geziyor muymuş benim bebişim? Geziyor muymuş?
Evet.
Oo, hava almaya mı gidecekmiş benim totoşum?
Geziyor. <laughs> Şimdi bu kadar gezme yeter tatlım benim. Arkadaşlarımızı sıkmadan yapacaklarımızı gösterelim öncelikle, değil mi?
Evet.
Şimdi fıstığım beşiğimize gidelim mi?
Evet gidelim.
İster misin?
Evet istiyorum.
Bak sana masal okuyacağım, çok güzel.
İstiyorum. Çok güzel, çok güzel.
Hadi götürelim.
Oo, balo, balo.
Yavaş.
Ay, ağırlaşmış.
Aferin, aferin kızıma.
İlk şunu bir çıkartalım.
Çıkarmayalım.
Neden?
Çıkartalım mı?
Ya çıkartalım bence, bu olur. Hemen.
Önce öbür elini de çıkar.
Evet.
Aferin.
Hop.
Şimdi arkadaşlar Dorin'i uyutmaya geçiyoruz. Önce Lina'nın ayağında sallayarak deneyeceğiz. Arkasından da beşikte deneyeceğiz.
Bu sefer yok öyle bir şey.
<laughs>
Bu sefer yok öyle bir şey.
Evet. Arkasından da beşikte deneyeceğiz. Test edeceğiz. Hangisini daha çok sevdiyse onu orada uyutmaya devam edeceğiz.
Hayır dur. Bu sefer öyle bir şeye izin veremem.
Doriş yat. Yatır kızım sen. Hadi bakalım. Bak masal okuyacağım Dorin. Bak, bak kızım. Çizmeli kedi. Bir kediye okunabilecek en güzel masal nedir sizce arkadaşlar? Tabii ki kedi masalıdır. Çizmeli kediyi okuyacağız bugün. Kızım bu ağzına almak için böyle yalamaklık bir şey değil. <laughs> Yalıyor. <laughs> Emzik istemiyor musun? O zaman yatıralım mı seni bir tane?
Bir dakika, ben biliyorum ben.
Hadi dene bakalım Lina.
Ben de biliyorum. Çünkü ben uzmanıyım.
<laughs> Yalıyor ya. <laughs> Yerim ben seni ya. Tamam öyle tepme tepme. <laughs> Tamam istemiyor. Emziksiz yatan bebekler de var. Bu da emziksiz bebeklerden yani.
Evet var.
Başlarda sen de kabul etmemiştin anneciğim emziği.
Bir dakika durun.
Sonradan alıştın. Hadi bakalım yatırıyoruz.
Dorin yat.
Seve seve.
Gene gitti ya. O zaman beşik deneyelim mi? Beşiği deneyelim.
Evet, direkt beşik.
Demek ki ayak sevmedi.
Öyle
Sallanmak istemiyor. Beşiğine yatıralım biz.
Ya da ben sallayayım istiyorsan.
Yok ben sallamak istiyorum. Kızımı ben sallayacağım bugün annesi olarak. Değil mi bebeğim? Şimdi masalımıza geçiyoruz. Yat bakalım anneciğim. Bu da senin en sevdiğin masal Lina'cığım.
Evet.
Şimdi masalımıza geçiyoruz. Bakalım mışıl mışıl uyuyacak mı bakalım.
Bakalım.
Fakir bir değirmenci ölünce oğulları mirası paylaşmışlar. En küçük oğluna miras olarak bir kedi kalmış. Bana bir çift çizme al, seni zengin ederim, demiş ona kedi. Çizmeli kedi bir çuvalın içine biraz ot koymuş ve bir ağacın altında yatarak uyur numarası yapmış. Çok geçmeden bir tavşan tuzağa düşüp çuvalın içine girince çizmeli kedi onu yakalamış ve sarayın yolunu tutmuşlar. Size sahibim Karabaş Markizi'nden bir armağan getirdim, demiş krala. Ertesi gün sahibinden soyunup nehre girmesini istemiş. Tam kral oradan geçerken bağırmış. İmdat! Karabaş Markizi boğuluyor. Kral delikanlıya yardım etmek için durmuş, ona yeni elbiseler vermiş ve arabasına davet etmiş. Çizmeli kedi köylülerden yaşadıkları toprakların Karabaş Markizi'ne ait olduğunu krala söylemelerini istemiş. Sonra devin şatosuna giderek onun küçücük bir fareye dönüşmesini sağlamış ve onu yemiş. Böylece devin tüm zenginliğine sahip çıkmış. Bitti bitti, son yaprağımız kaldı. Sonra da uyuyacağız. Hadi bakalım.
Evet.
Sonunda değirmencinin oğlu kurnaz kedisi sayesinde zengin olmuş, kır- kralın kızıyla evlenmiş.
Ve kralın kızıyla evlenmiş.
Piş, piş.
Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana, kov bostancı danayı, yemesin lahanayı.
Danalar girmiş bostana, bostancı danayı lahanayı.
Eee, <laughs> seni şapşik ya.
E, e, e,
<laughs> Yok arkadaş, bu hiçbir yerde uyumayacak. <laughs> Bunun kendi yuvası var arkadaşlar. Bu sallanmaktan da rahatsız oldu. Kendi yuvası da var. Sanıyorum oraya gidip uyumayı tercih ediyor. Biz en iyisi videomuzu burada sonlandıralım Lina'cığım. Tuvalete de gelmiş gibi hissediyorum. Çünkü çok fazla yedi. Duramıyor çünkü yerinde bir kıpır kıpır oldu. Tuvaletini yapsın ve uyusun. Sen nereye koca bebek? Koca bebek de girdi. <laughs> Bir gün bu beşikle böyle bir video çekeceğim hayatta aklıma gelmezdi. Hem de içerisinde bir kediyle. <laughs> Pamuk Dorin'le çok fazla video istiyordunuz arkadaşlar. Özledik, Pamuk Dorin'i de çekin, WhatsApp'la görüntülü konuşun diye. Biz de gelir gelmez hem onu çok özlediğimiz için hem de sizin bu isteğinizi yerine getirmemiz için bugün böyle bir video oluşturduk. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. O zaman şimdi kapanışı yapalım değil mi?
Evet.
Hadi koca bebekler. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve videolarımızdan anında haberdar olmak için zili açmayı da unutmayın. Bizi Instagram'dan da takip etmek isteyen arkadaşlarımız için açıklama kısmına linkimizi bırakıyorum. O linki tıklayarak bizi Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Doriş bay bay yap.
Bay bay arkadaşlar kanalım.
Yüzünü çevir, yüzünü çevir. Arkadaşlar çok özlemiş.
Bay bay arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve güzel yorumları açmayı da unutmayın.
<laughs> Hoşçakalın.
Hoşça kalın arkadaş.
Bay bay arkadaşlar.
Yüzünü sevmek istiyor Lina.
Hoşça kalın.
Yerim ya.
<laughs>
Bay bay. <laughs> Saç istiyor, saç. <laughs> Lina'nın saçlarını çok seviyor.